Merhabalar, iyi haftalar şimdiden sevgili ÖZGÜRÜZ takipçileri. Merhabalar, şimdiden iyi haftalar dileyelim ve ÖZGÜRÜZ Radyo'da, ÖZGÜRÜZ T V'de Ankara Kulisi'nin haftanın ilk programıyla sizlerle birlikteyiz. Bugün neye bakacağız? Malum hafta sonunun en önemli gündem maddelerinden biri C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun katıldığı televizyon programında SADAT reklamının tam beş defa yayınlanmasıydı. Tabii bu tartışmaları beraberinde getirdi. Bilinçli miydi, değil miydi, bu bir kumpas mıydı, değil miydi tartışmalarını beraberinde getirdi. Şimdi tüm bunlara bakacağız. Önce olayı kısaca hatırlayalım. Ne olmuştu? C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu T V yüz ekranlarında Uğur Dündar'ın sorularını yanıtlarken alt bantta sekiz saniyelik beş defa SADAT reklamı yayınlanmıştı. Ve bu SADAT reklamında eli silahlı kişiler bulunuyordu ve bu silahlı kişiler bir kapıyı kırmak üzere hazırlık yapıyorlardı. Ve orada savunma sanayinin yüz akı ibaresi yer alıyordu SADAT için. SADAT, C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun yanlış hatırlamıyor isek on üç Mayıs iki bin yirmi iki tarihinde kapısına gittiği ve burada paramiliter bir güç var diye de işaret ettiği bir yapı. Bir kuruluş diyemiyoruz çünkü e, ne iş yapar, nerede faaliyet gösterir, bu faaliyetleri arasında paramiliter faaliyetler var mıdır, yok mudur soruları elbette ki güncelliğini koruyor. Fakat SADAT'ın bir de bir hedefi bulunuyor ki bu da Asrika adlı e, bir din devleti kurmak, dini İslam olan bir devlet kurmak, laikliği ortadan kaldırmak ve Türkiye'den Asya'ya, Afrika'ya kadar uzanacak geniş bir e, din devleti kurmak gibi de bir hedefinin olduğu zaten bilinen bir gerçeklik. C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu on üç Mayıs iki bin yirmi iki tarihinde SADAT'ın kapısına ani bir kararla gitmişti. Şimdi burada daha önce duymadığınız bazı bilgileri de paylaşalım sizlerle. Kılıçdaroğlu SADAT'ın kapısına giderken yalnızca, yalnızca onun aracında bulunan, Kılıçdaroğlu'nu taşıyan araçta bulunan koruma müdürü ve birkaç koruma nereye gidileceğinden haberdardı. Ancak en başta haberdar olan ise yalnızca Kılıçdaroğlu'nun koruması ve Kılıçdaroğlu'nun kendisiydi. Kılıçdaroğlu o gün konvoyla bir yere gidiyordu. Konvoyda milletvekilleri vardı, konvoyda gazeteciler vardı, konvoyda C H P'liler vardı. Fakat nereye gidileceği bilinmiyordu.
Ve son anda Sadat'ın yakınlarına gelindiğinde anons geçildi ve Sadat'a gidileceği söylendi. O dakikada o konvoyda bulunanlar nereye gittiklerini öğrenmişlerdi. Öğrendiklerinde zaten Kılıçdaroğlu Sadat'ın kapısına neredeyse yetişmişti. Peki Kılıçdaroğlu'nu Sadat'ın kapısına ani bir kararla götüren bilgi neydi? Onu hatırlatmakta fayda var. O bilgi şuydu. Devletin kalbi diye tabir ediyor C H P'liler. Uzun zamandır bu tabiri kullanıyorlar. Yaptığımız ikili görüşmelerde de devletin kalbinden, tırnak içerisinde söylüyorum bu tabiri elbette. Bu tanımlama C H P'nin tabiri, C H P'lilerin tabiri, Kılıçdaroğlu ve kurmaylarının tabiri. Diyorlar ki bu devletin kalbi hala atıyor ve devletin kalbinden bize bazı bilgiler geliyor. Ve Sadat'ın kapısına götüren bilginin de oradan geldiğini belirtiyor C H P'liler. Ve diyorlar ki bizi oraya götüren bilgi Kılıçdaroğlu'na bir saldırı olacağına yönelik istihbaratın devletin eline geçmiş olmasıydı. Kılıçdaroğlu bu yüzden oraya gitti. Tabi sadece gerekçe bu değildi. Aynı zamanda da Kılıçdaroğlu seçim güvenliğine ilişkin vurgu yapmak amacıyla da Sadat'ın kapısına gitti. İşin ilginç tarafı ne biliyor musunuz? O tarihten itibaren C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu çok sayıda ile gitti, çok sayıda ilçeye gitti, çok sayıda miting düzenledi, çok sayıda halka açık etkinliğe katıldı. Roboski'ye gitti, Edirne'ye gitti, Giresun'a gitti, çok çeşitli yerlere gitti. Ve ne oldu biliyor musunuz? Orada Kılıçdaroğlu'nun etrafında çok ama çok geniş bir koruma çemberi vardı. Evet, Kılıçdaroğlu o tarihten itibaren tuhaftır ki çok ciddi bir şekilde korundu. Biz Kılıçdaroğlu'nun bu ziyaretlerinin neredeyse tamamını takip ettik. Oradan yayınlar da yaptık size. Geçmişe dönüp bakarsanız Kılıçdaroğlu'nun yakından korunduğuna ilişkin bilgileri de görürsünüz. Yine bu bilgileri de sizlerle paylaşmıştık. Ve o zaman da C H P'liler bize şunu söylemişlerdi. Artık Kılıçdaroğlu yakından korunacak, özel korunacak kişi statüsünde yer alıyor diye de bir bilgi vermişlerdi. Bu koruma çemberi şimdilerde gevşetilmiş gibi görünüyor. Az da olsa gevşetilmiş gibi görünüyor. Fakat o tarihler çok kritikti. Ve o tarihlerde C H P'li kurmaylarla yaptığımız sohbetlerde de onlardan da duyuyorduk ki evet, bir istihbarat, bir ihtimal var ve bu nedenle bu konuda bir üst düzey tedbir sağlanmış durumda. Peki aradan geçen sekiz ayda ne oldu? Hatırlayacaksınız, Kılıçdaroğlu Sadat'ın kapısına gittikten sonra Sadat'ın C E O'su ya da Sadat'ın başkanı televizyon televizyon gezip ya da internet sitelerinin her birine, üstelik iktidara yakın olan internet sitelerini kastetmiyoruz. İktidarla hiçbir ilgisi olmayan internet sitelerine ardı ardına beyanat vermek durumunda kalmış, kendini izah etmeye çalışmıştı. Yok öyle bir şey, bizim böyle bir derdimiz yok gibi gibi adeta ya hayır benim böyle bir hedefim yok demeye getirmişti.
Fakat aradan sekiz ay geçtikten sonra ne olduysa bir özgüven sahibi gibi, yeniden bir özgüven kazanan bir isim gibi Kılıçdaroğlu'nun katıldığı canlı yayına diyeceğim ama <laughs> canlı da değil bu, banttan yayına e, saatini, her şeyini planlayarak reklam vermiş. Burada kanalın kabahati var mıdır? Elbette ki vardır. Zaten bir televizyon kanalı neden SADAT gibi paramiliter olduğu iddia edilen bir yapıdan reklam alır ki sorusu apayrı. Buna, yakı, buna ek olarak neden ama neden Türkiye içinde faaliyet yürütmeyeceğini defalarca açıklayan SADAT Türkiye'nin içine yönelik bir reklam verir? Daha da ötesi mal veya hizmet satmayan, yani ne bir ciklet, ne bir e, gofret, ne bir bisküvi, ne bir araba satmayan ya da bir temizlik hizmeti vermeyen bir şirket, esas işi ihalelere girmek olan, savunma ihalelerine girmek olan ve yurt dışında faaliyet yürütmek olduğu belirtilen bir şirket neden iç kamuoyuna yönelik reklam vermeye ihtiyacı duyar? Elbette ki bu reklamın amacının bu olmadığı da buradan ortaya çıkıyor. Ve zaten Sadat'ın sahibi ya da Sadat'ın başkanı da sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda açık ve net söylüyor. Diyor ki biz bu programın yayınlanacağı saati biliyorduk, parasını verdik, Kılıçdaroğlu'na mesaj vermek için de bu reklamı yayınlattık diye de altını çiziyor. Aradan sadece sekiz ay geçti. Kılıçdaroğlu Sadat'ın önünde uyarıda bulunmuştu. O uyarının ne kadar ciddi olduğu Kılıçdaroğlu'nun koruma çemberinin artmasıyla biraz ortaya çıkmıştı. Ve ortaya çıkan o reklam skandalıyla da biraz daha katmerlenmiş oldu. Türkiye tarihinin en kritik seçimine giderken çok kritik günlerden geçeceğimizi de bir kez daha hatırlamış olduk. Ankara Kulisi'nden bugünlük de bu kadar. Hoşça kalın.